Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Her biriniz keyifli, mutlu, harika bir akşam olsun hepimiz için. Ee, bu akşam çok keyif aldığımız, benim bakarken çok keyif aldığım ve kolektifin de sevdiğini düşündüğüm bir açılımı gerçekleştireceğim. Aklındaki kişiyle ilgili sen ne zannediyorsun ve gerçekte olanlar neler? Onunla ilgili düşündüklerin, varsaydıkların, tahminlerin bakalım gerçeklikle ne kadar örtüşüyor? Arkadaşlar dediğim gibi kolektif bir açılım olacak. Üç tane deste seçtim. Bunların hepsini kolektif açılımda kullanacağım. Bu akşam özellikle Katina'yı kullanmak istedim. Sanki böyle Katina bize sürprizler yapacak gibi hissediyorum. Peki bakıma başlamadan bilgilendirme yapayım. Tarot yorumcusu, aynı zamanda N L P uzmanıyım. Kişisel danışmanlıklar veriyorum. Açıklama kısmında bir de yorumlarda en üstte sabitliyorum. WhatsApp iletişim bilgilerimi oradan mesaj atarak ulaşabilirsiniz. Şimdiden abone olan, beğeni yapan, hype'dan puanlayan tüm sevgili dostlarıma teşekkür ederim. Kanala destekte bulunmak isterseniz de yine size teşekkür butonu, orada bir dolar işareti var, onu kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, haydi bakalım. Şöyle biraz indiriyorum açıyı. Evet, ayrıyamız. Neyle başlasam? Katina ile başlayayım ya. Katina. Katina bugün, bugün seninle çok göz kırpıştık. Beni al, beni al dedi Katina destesi. Kolektifin hayrına ve şifasına. Şöyle yapayım, tam ortalayayım. Heh. Sizler için en doğru bilgileri almaya niyet ediyorum. Aklınızdaki kişilerle ilgili. Ay, saçım yüzüğe takıldı. Aklınızdaki kişilerle ilgili ne zannediyorsunuz ve gerçekte olanlar nedir? İlk olarak aklındaki kişinin gündemiyle ilgili sen ne zannediyorsun? Gerçekte olan gündemi nedir? Onun sana dair düşünceleri konusunda ne zannediyorsun? Gerçek düşünceleri ve niyeti nedir? Onun duygularıyla ilgili ne zannediyorsun? Gerçekte duyguları nedir? Olası geleceğe dair ne varsayıyorsun ve gerçekte olası yakın gelecekte neler olabilir? Alice Wonderland destesinden duygusal ifadeler alalım.
Ve vahşi bilinmeyen tarot destemizden de alalım. Evet. Haydi bakalım arkadaşlar. Onun gündemiyle ilgili ne zannediyorsunuz diye başlayalım. Onun gündemi. Sudan çıkmış balığa dön. <laughs> Merak. Hmm. İmparatoriçe. Merak ettiği biri var. Ama korkuyor, bence yaklaşamıyor dediniz. <laughs> Arkadaşlar, bence kendinizden bahsediyorsunuz burada. Merak ettiği biri var ama korkuyor, yaklaşamıyor, yaklaşamadıkça da sudan çıkmış balığa dönüyor. E, bence onun gündeminde ben varım. Böyle düşünüyorum. Çünkü bana ulaşamıyor. E, benim kafa karıştırıcı bir halim var. E, ve şu an onun ilgisinin, odağının, hayallerinin, korkularının, merak duygusunun, her şeyin benimle ilgili olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, bir imparatoriçe gibi duruyorum veya bir imparator gibi. E, böyle düşünüyorsunuz. Bununla beraber kişinin maddi konular, bolluk, bereketle ilgili de, yani kendi işi, gücü, hayatı, hedefleri konusunda da geleceğe yönelik hem merak, hem hayaller, hem de biraz kaygılar taşıdığını düşünüyorsunuz. Ama daha çok kolektif sanki gündemde kendisini merkezde görüyor. Peki gerçekte gündeminde ne var bakalım? Bulutlar. Ketumluk, para babası, ay ağır enerjilerde. Bak şimdi e, burada sessizim, sakinim, stabilim, içime dönüğüm, ağırım, ağır kararlar almaya çalışıyorum. Önümü görmeye çalışıyorum, önümdeki e, mevzuları netleştirmeye çalışıyorum dediği bir süreçten geçiyor.
Para babasıyla beraber evet maddi konulara şu an odaklı olabilir. Maddi konularla ilgili büyük bir emek sarf ediyor ve sabırlı, istikrarlı, kararlı davranıyor olabilir. Ee, bununla beraber e, özellikle eğer hani sizin burada kastınız benimle ilgili bir merakı varsa, evet burada bir e, bilinmezlik öngörüyor olabilir aşk hayatıyla ilgili ama kişi yine de sessiz ve stabil kalmak konusunda da sanki çok kararlı. Ya da bakın bu sessizlik, yani aranızda iletişim varsa da kişi kendi duygularını açmamak e, ya da karar alırken kendi içinde önce karar almak konusunda biraz net bir duruş sergiliyor. Peki sana dair düşünceleri konusunda ne zannediyorsun? Düşünüyor. Baykuş gibi düşünüyor. Benden bir haber aldı veya benden bir haber almak istiyor. Bunu alırsa, yani benden duyacağı şeylerle beraber bence mutlu olacak. Onun düşüncesi benimle beraber mutlu bir tamamlanma yaşamak. Ee, işte küsseniz barışmak istediğini düşünüyorsunuz. Karşı tarafın iletişim yoksa bir iletişim kurmak düşüncesinde olduğunu. Ancak dediğim gibi burada daha çok aklınızdaki kişilerin sanki sizden ya bir ışık, ya bir haber, ya bir işaret, ya bir iletişim beklediğini ya da bir kısmınız başka bir yerlerden o haber bekliyor. Ee, bir şeyler hayatında oluştuğunda sanki benimle tamamlanmak isteyecek ya da aramızdaki mutluluğun değerini o zaman anlayacak veya çaba gösterebilecek. Şu an sadece düşünme e, ve biraz da bekleme halinde diyorsunuz bu insanla ilgili. Seninle ilgili düşüncelerini ve niyetini bu şekilde açıkladım. Peki gerçekte düşüncelerin niyeti nedir? Kalif, güzel. Bir yüzleşme yaşamak istiyor. Seninle çözümsel gelmek istiyor. Arkadaşlar ya çok güzel tasvir edilmiş bir kılıç üçlüsü. Ee, kalbinizi yaraladığı bir konu olabilir. Kendi kalbinin yaralandığı bir konu olabilir. Üçüncü kişi enerjileri olabilir. Bunlarla ilgili çözüm bulmak istiyorum. Ve bunun, bunu yapabilmem için de seninle bir yüzleşme yaşamam e, gerekiyor diyor. Ama bunun böyle hani bu çözümün ikiniz için de çok keyifli olmasını istiyor. Yani ben buradaki yaraların e, sarılmasını, e, acıların, üzüntülerin ve gerçekten birbirinizi kanatmış olabilirsiniz ya da iki taraftan biri bunu yapmış olabilir. Belki de aklındaki kişi yaptı.
E, bu yaraların sarılmasını istiyorum ve bu çözüm geldiği zaman da beraber keyifli güzel zamanlar geçirelim. Öyle bir çözümle geleyim diyor. Niyeti ve düşüncesi bu. Peki onun duyguları konusunda ne zannediyorsun? Öfkeli. <laughs> Sunit geldi. Şimdi diyorsun ki o bana biraz gıcık, o bana öfkeli. Yani ben, ha bak aranızdaki durum bittiği için olabilir. Ee, onun duyguları konusunda bir bitişiniz varsa burada da demiştin. Yani merak ediyor beni, ee, ona karşı bir imparatoriçe duruşu sergiledim demiştin. Benimle ilgili bir başlangıç yaşamak istiyor. Aramızda bir bitiş e, ya da bir duraksama ya da böyle ona e, yaklaşan bir enerji oldu diyor olabilirsin. Yani burada hikayelerinize göre alın. Kiminiz ayrılmış, kiminiz uzaklaşmış, kimi mesafe koymuş, kimi biraz böyle gerilmiş. Bakın aklınızdaki kişi öfkeli. E, o bana hala öfkeli bu sonlanmayla ilgili ama yine de ben onun kalben bana o kupayı uzatmak istediğini biliyorum. Bir şeyleri başlatmak ya da benimle tamamlanmak istediğini kalben biliyorum dediniz. Peki gerçekte duyguları neler? Yelkenli, güzel, karmaşa, of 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 of, değnek üçlüsü. Arkadaşlar, şimdi burada aklınızdaki kişi ne diyor biliyor musunuz? Bir gözlem, e, seni gözlemlediği kadarıyla bu insan duyguları karma karışık hale gelmiş. Bir kısmınız için senden gelen etkiler bu insanın duygularını çok karıştırmış. E, çok farklı böyle renkler, çok farklı sinyaller var seninle ilgili. O yüzden şu an iç dünyam karma karışık diyor. Diğer bir taraftan bazılarınız için üçüncü kişi enerjileri e, bu insanın duygularını çok karıştırmış olabilir. Ama üçüncü kişi enerjileri ne? Şunu söyleyeyim, partner anlamında değil, bir kısmın için böyle de olabilir ama e, kişi daha çok partner enerjisi, yani e, aşk üçgeninden ziyade sanki burada hayatında bu olayların yarattığı enerji açısından e, sanki duygusal anlamda karışmış. Yani ben e, başka birisini işte seviyorum, başka birine de duygum var, o yüzden karmaşığım gibi bir şey değil. Yaşadığımız üçüncü kişi enerjileri, kimi için partner, kimi için anne baba, kimi için arkadaş, bakın e, pek çok faktör olabilir. Bunların etkisi beni karmakarışık yapıyor. Seninle nasıl bir yol yürüyeceğim, nereye doğru ilerleyeceğim, e, aslında beni oldukça e, iç dünyamda böyle çalkantılı bir hale getiriyor diyor.
Ben şu duygular kısmını önemsiyorum. <laughs> Arkadaşlar sizin de önemsediğinizi biliyorum. E, peki tamam, bir karmaşa var içinde. Nasıl yol yürüyeceğini de bilemiyorsun ama ne geliyor içinden? Ne yapmak geliyor? Hala diyor kaygılıyım diyor arkadaşlar. Sanki biraz böyle olumsuz duygular çok fazla üzerinde. Bir, bak, bakın bir taraftan sizinle ilgili kaygılı bu insan. Sizden aldığı enerjiler yeterince sıcak olmadığını düşünüyor olabilir. Bir taraftan da şartlarınız açısından kaygılı olabilir. Masumiyet. Korkuyor. Çok fazla korku var. Yani e, ilişkinizde belki de taraflardan biri masumiyetini kaybetti. O yüzden bu insan şu an yoğunluklu olarak e, bir korku enerjisi çalıştırıyor. Burada düşünce ve niyette aslında kişi e, güzel bir çözümle gelmek, bir şeyleri tekrar bakın başlatmak istiyorum, yaraları sarmak istiyorum diyordu ama o kadar fazla korku ve kaygı çalıştırıyor ki çok böyle karamsar duygular içerisinde geldi bu insan. Enteresan yani. Ee, burada sen diyorsun ki tamam bir bitiş ya da olumsuz bir şey oldu. Onunla ilgili ama yine de öfkeli de olsa e, ya da konuyla ilgili bir gerginlik de olsa bir aşk, kupa ası dedin, yani bir şeyleri kalbinde başlatmak istiyor dedin. E, fakat bu insan inanılmaz derecede depresif duygularla aslında şu an hareket ediyor. Peki, olası yakın geleceğe dair ne zannediyorsun? Zamanı var. Ben bir şeylerin zamanla gelişip büyüyeceğini düşünüyorum. Ee, biraz belki şu an bizim ihtiyacımız olan şey e, hayal kurmak. Yani burada ilerleyen süreçte birbirinizle ilgili hayaller kuracağınızı, e, konunun biraz daha zamana bırakılacağı, bir şeylerin bollaşması, bir sonuç alınması. Ee, burada bakın çölde bir vaha var. Yani artık bir bolluk bereket enerjisinin gelmesi. Mesela Nil Nehri'nin kenarına gelmişler. E, artık bir şeylerin güzelleşmesi. Evet ama bunun zamanı var. Belki vakit yaklaşıyor ama e, bir süre daha sanki konu gölgeli, biraz daha hayal dünyasında ilerleyebilir. E, bu da işte aklımdaki kişinin bence biraz belirsizliklerinden ve hala düşünüyor olmasından kaynaklanıyor diyorsunuz. Peki gerçekte, olası gelecekte, yakın gelecekte ne olabilir? Ben bakacağım önce.
Bu bakımda <laughs> arkadaşlar, özellikle hani bazen diyorum ya, sizin düşünceleriniz ne kadar tutarlı, hani varsaydıklarınızla aklınızdaki kişiler bazında diye. Burada olası yakın gelecek tahmininiz çok tutarlı. Bakın deve kartı ve düşünme. Yani e, evet, kişi biraz sabrınızı zorlayabilir. E, biraz daha düşünmek isteyebilir. Biraz daha e, adımlarını temkinli atmak isteyebilir. Bunu sen de yapmak isteyebilirsin ama arkadaşlar kupa dokuzlusuyla beraber bazı dilekleriniz gerçek olacak. Aklınızdaki kişilerle ilgili. Yani geç olsun temiz olsun derler ya, sabrınızın sanki ödüllerini alacaksınız yakın bir zamanda. Burada dokuzlu vade gibi hissetmedim. Kupa dokuzlusu bana dileklerin gerçekleşmesi ve biraz daha düşünme zamanı diyor. O zaman hangi enerjilerle ne şekilde adım gelir şuradan bakalım. Dilekleriniz gerçek olacak sevgili dostlar ama dediğim gibi burada bir düşünme, olgunca bir düşünme, olgunca gelmek isteme, sizin de belki böyle yapmak istemeniz bir miktar süreç diyor fakat sonrası aydınlık. Bak adaletle geliyor, adaletli geliyor. Aranızdaki enerjiler değişip dönüşerek geliyor değnek asıyla beraber. Çok güzel geldi bu akşamki enerjiler ve bakar mısınız? Değnek altılısı. Amanın da tadından yenmez. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi zamanlara bakalım. on bir diyor. Ayın altısı, on altısı, yirmi altısı. Tarihlere dikkat edin. altı gün, altı hafta. Daha geç olacağını zannetmiyorum. Çünkü değnek asımız burada. Peki Mystic Moon Oracle'dan olası gelecek enerjisine dair, bu atılacak olan adımlara dair başka neyi bilmeliyiz? Şuradaki enerji çok güzel geldi ama. Bir zafer, bir başarı, bir adalet. Neleri bilmeliyiz? Nelere dikkat... Neleri bilmeliyiz olası geleceğe dair? Işığı çevireyim dur şöyle. Heh.
Neyi bilmeliyiz? Kavuşacağımızı bilmeliyiz canım dostlarım. Başka? Taze bir başlangıç yapılacağını bilmeliyiz. Bir şeylerin, yeni ve güzel bir şeylerin filizleniyor olduğunu bilmeliyiz. Ve çok güzel. Arkadaşlar mükemmel geldi bu akşam bakım ya. Ay o kadar sevdim ki içim böyle şey oldu, aydınlandı, ferahladı. Adalet demiştik, derslerini alarak gelen bir aklındaki kişi. Veya hep söylüyorum, her şey iki taraflıdır. Belki siz de bazı dersler almalıydınız. Bakın bu kişi de bazı dersler alarak geliyor. Ne dedik? Altılı vadeler önemli dedik. Enerjiler harika geldi. Şifa olsun sevgili dostlar. Aldık, kabul ettik. Tekrar ricam, niyete dahil olmak için siz de abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Bunlar nedir? Ee, böyle yaptığımızda aslında karşımızdaki kişinin emeklerinin karşılığını vermiş oluruz ve evrensel enerji olarak alma verme dengesini koruduğumuz için onun söylediği o enerjiler de bize gelir. Ee, burada hep bütün tarot yorumcularının bahsettiği alma verme dengesi vesaire, bunlardan bahsediyoruz aslında hepimiz. Peki, haydi konuş. Konuş bakalım neler söyleyeceksin. Çok güzel olası gelecek enerjilerimiz var burada. Anın enerjisi biraz sıkıntılı ama her şeyin düğümleri şöyle güzelce çözülecek gibi görünüyor. Sen ne yapmalısın diye de soracağım sevgili dostum. Bu kişi çok bunalımda çünkü bir sıkışmış kalmış, böyle saçma sapan bir ruh hali içerisine girmiş. Kalbinde nasıl, seviyor musun, aşık mısın diyorum. Çok üzülüyorum, çok mutsuzum, çok karamsarım, yönümü bulamıyorum, ne yapacağım bilemiyorum gibi saçma sapan bir enerji. O yüzden e, sen ne yapmalısın diye de bu kişiyle ilgili zaten e, dediğim gibi alacağım şimdi. Bize tavsiyeler de gelsin. Bak ne diyor. Affedilmeyecek hatalar yaptım, beni affetmeni o kadar çok istiyorum ki diyor. Seni aldatmıyorum ve aldatmadım diyor. Seninle olmak için herkesle savaşırım diyor. Benim hayalim sensin diyor.
Şu an bir ilişkiye hazır değilim diyor. Şu an arkadaşlar. Yani anın enerjisinde kişi hazır olmayı bekliyor. Ne dedim? Bir düşünme, bir sabretme, bir olgunluk süreci var. E, bir miktar, bir altılı vadeye kadar bekleyin demiştim. Şu an bu insan sorumluluk almaya hazır olmayabilir. Ve bilinçaltı diyor ki bekleyiş. Ayaklarım beton kadar ağırlaşmışlar, sanki dibe batmak istiyor gibi. Anın enerjisinde kişi hareket edemiyor. Yani sanki böyle onun hani basiretini bağlamışlar, ayaklarını bağlamışlar, bir türlü gelemiyor gibi bir enerjiden bahsediyor. Bunu da sana anlatmak istiyor. Peki hadi bakalım sen ne yapmalısın? Güzeldi, güzeldi arkadaşlar. Gelen, gelecek kartları özellikle beni mutlu etti. Sizi de etti. Biliyorum. Sen ne yapmalısın? Ah, bu da kendine attı, bir baştan sondan oldu. Peki hadi bakalım. Kabul et diyor. Her şey bir sebepten olur. Yani aranızda ne yaşandıysa, ne yaşanıyorsa kadersel gerçekliğinizi kabul et. Derslerini al. Bunlara odaklan. Olanı olduğu gibi kabul ettiğimizde, biraz kendimizi ilahi sisteme teslim ettiğimizde aslında düğümler daha kolay çözülüyor. Zaten diyor çok uğraşmana gerek yok. Bolluk bereket. Artık bolluk sana akıyor aşk hayatında. Bu kişiyle ilgili güzellikler, mutluluklar zaten sana geliyor. Bak ne yapman gerekiyormuş. Savunmasızlık. Bu kişiyle tamamen açık olabilirsiniz. Kendini sürekli savunmaya çalışmadan ya da e, belki de birbirinize savunma kalkanları oluşturmadan net, açık, güvenilir bir iletişim. Aranızda güven problemi olabilir. Bunu çözmek adına aksiyonlar alın. Ve bekleyiş. Her şeyde seni arıyor, her yerde seni hissediyor. Aklının bir köşesinde hep seninle karşılaşmayı umut ediyor. Büyük bir iyileşme döngüsünün sonunda geçmişiyle barışıyor ve bağlantısındaki dengeyi geri getiriyor. Arkadaşlar, yapmanız gereken çok net değil mi? İyileşmesini bekle diyor. Bundan daha net bir cevap olabilir mi? Kişinin iyileşmesini bekle, sürecinizi kabullen, yaşadığınız zorlukları, ayrılıkları, şartlarınızdaki engelleri belki de kabullen. Her şey güzel olacak, net ve dürüst davrandığınız zaman birbirinize. E, ancak burada, burada yapman gereken şey bu kişinin iyileşme döngüsünün sonlarına geldiğini bilmen ve beklemen. Peki, Ne yapalım? Aha, kalemim gitti. Arkadaşlar melek mesajıyla bitiriyorum. Zaten yeterince güzel. Ama Rumi bana baktı. Gel canım benim. Sen benden dedi niye mesaj almadın dedi Rumi. Belki ben de dedi şu an bu açılımla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Niye benden mesaj almadın dedi. Ben de aldım elime. Gel bakalım. Hadi bir tane de aradan çekelim. Şurada bir e, kalifle beraber bir karşılaşma, bir yüzleşme yaşamak istediğinden bahsetmişti kişi. Burada da kıyamet kartı yine bir mahkeme, yine bir yüzleşmedir arkadaşlar ve Rumi bize ne diyor biliyor musunuz? Sevgi ölüyü bile diriltir. Sevgi, gerçek sevgi, saf sevgi. Kalbimizi açtığımızda, sevgi dolu davrandığımızda e, ya da belki karşı taraf böyle yaptığında ölüyü bile diriltir. Olmazları oldurur. Bir kere bunu bilmelisiniz. Ve ay ne kadar benzer temalar, asaların yedilisi. Aşk ejderhaları geri püskürten zümrüdün nuru gibidir. Siz ne kadar savunmaya geçseniz de, savunmasızlık kartı gelmişti. Ne kadar savunmaya geçseniz de, karşı taraf ne kadar savunmaya geçse de, aranızda ne kadar sorunlar, sıkıntılar, problemler olsa da, aranızda bir sevgi, bir aşk varsa arkadaşlar bütün bu savunmalar, bu gardınız düşecek, <laughs> yapacak bir şey yok. Yani burada e, bitmiş olan veya yara almış olan her şey sevgiyle beraber tekrar canlanabilir. İşte bu mesajları almak için demek ki Rumi bana oradan göz kırptı. Sevgiye güven, aşka güven, sevgiyle yap. Her şeyi ne yapacaksan aşkla yap. Bak, ah, bu kadar olur. Maddi manevi canım dostlarım, bolluk bereket geliyor sizlere, bereket yağmuru diyor. Ay acaba beni dinleyen e, siz sevgili dostlarıma burada para olarak da böyle bir e, para akımı, <laughs> akını bunlar da mı yaşanacak? Ben bunu hissettim. Yani sadece aşk hayatınızda değil, maddi olarak da böyle bolluk bereket size akacak olabilir arkadaşlar. Maddi durumunu iyileştirmek için önce parayla ilgili kaygılarını bize ver. Nasıl bereket yaratacağını ve kabul edeceğini göstermek için sana yol göstereceğiz. Birlikte çalışırken maddi durumun senin izin verdiğin çabuklukta iyileşecek. Bir kart daha alacağım. Gel, gelemedi. Peşinden git diyor.
Arkadaşlar bakar mısınız? Peşinden git. Duaların ve olumlu beklentilerin duyuldu ve cevaplandı. Bu durum üzerinde başlangıçtan beri seninle birlikte çalışıyor ve seni ve ilgili herkesi izlemeye devam ediyoruz. Seni gerçekten de çok ileri götüreceğinden mevcut yolunda kal diyor. Arkadaşlar doğru yol nedir? Doğru yol yine burada Rumi'nin bahsettiği mesaj. Sevgide kalmak, aşkta kalmak, asla olumsuz niyetlerde, kötü duygularda, kötü enerjilerde olmamak, nefretten, kinden, karamsarlıktan uzak durmak. Bunlar hep şeytani duygular, vesvese, karamsarlık, kin, nefret, intikam, öfke hepsi. O yüzden burada sevgi enerjisinde kalırsanız ilahi sistem size bolluğu, bereketi yağdıracak. Hem aşk hayatınızda hem de maddi hayatınızda. Aldık, kabul ettik, şifa olsun. Sizleri seviyorum. Sizleri öpüyorum. Sizden ricam tekrar abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Kişisel danışmanlıklar için de tekrarlıyorum. Açıklama kısmında ve yorumlarda WhatsApp iletişim bilgilerim var. Oradan mesaj atabilirsiniz. Sevgiler.